Yıldırım'da Zeyniler Köyü'nün marifetli kadınları tarihten günümüze gelen Ahıska Türklerine ait Zeyniler Hınkalı'na coğrafi işaret tescili almayı başardı. Bursa Yıldırım Belediyesi'nin de kadınlara vermiş olduğu destekle köy kadınlarının oluşturduğu Zeyniler Çalıkuşu Kadınlar Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Zeyniler Hınkalı'nın coğrafi işarette tescillenmesini sağladı.
Cumhurbaşkanlığımız himayelerinde gerçekleştirilen Türk Mutfağı etkinlikleri kapsamında biz de Yıldırım Belediyesi olarak Çalıkuşu Kadın Kooperatifimizle birlikte misafirlerimizi Zeyniler köyümüzde ağırladık. Zeyniler Çalıkuşu Kadın Kooperatifimizin Zeyniler Hınkalı coğrafi işaret tescilini aldığı ürünü de burada tanıtma fırsatı bulduk. Kadın kooperatiflerimizi her alanda destekleyerek kadın elinin şehrin ekonomisine, sosyal yaşamına daha fazla renk vermesine katkı sağlıyoruz.
Zeyniler Çalıkuşu Kadınlar Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Mahinur Makar da Zeyniler Hınkalı'nın özelliğinden bahsetti.
Kayseri'de mantı var, Kars'ta hıngel var, Zeyniler'de de Zeyniler hıngalı var. Hamurun inceliği, içinin kıymasının harcı ve özel marifet gerektiren el büzgüsü, on üç pile büzgüsü, hıngalının hamurunun çapı ve pişirmesindeki o hıngal toplarının suyun içinde aşağı inip yukarı çıkıp dans etmesiyle olan bir marifet, ustalık gerektirir. Anlatılmaz Zeyniler hıngalı yenir.